Ben Kerem Dobriç, Dobriçler Mavi Tur sahibiyim. Ben, abim, babam ailece olarak çalışıyoruz. 1998'den beri bu işi 9 metrelik tekneyle başladık. Şu anda 34 metre boyunda 2015 model teknemiz mevcut. İkinci teknemiz de Acapulco, o da 19 metre. Bu sene de yeni yat getirdik. O da özel müşterilerimiz için 12 metre. Duyduğumuz kadarıyla şu anda Kara Mağara'ya yeni bir dalış projesi yapılacakmış. Bu dalış projesiyle bize Kara Mağara'yı yasatacaklarını diye duyduk. Ben bizzat kendim gittim Yayladağı Belediye Başkanı'yla tanıştım. Kendisiyle sohbet ettim. Kendisinin bana ilettikleri 30 metre, 34 metre olan teknemin artık Kara Mağara'ya yanaşamayacağını, gidip başka bir yere yanaşacağımı direkt kendisi bunları bana iletti. Şöyle oraya iskele yapılacakmış. Kazık çakılarak oraya iskele yapılacakmış. Ama orası Adana Kültür ve Tabiatal Varlıklarını Koruma Kurulu'nun 37/2009 tarihli 5206 sayılı kararı ile birinci derece arkeolojik sit tescil edildiği ve dalışa yasak bölge olarak ilan edilmesi istenmiştir. Yani dalışa yasaklı bir bölge. Orada tarihi amforalar var, tarihi testiler var. Yani oraya hiçbir şekilde bir çivi bile çakılamaz. Sit olan bir bölgeye nasıl kazık çakılarak iskele yapılacak ve Hatay Samandağ'ın, hatta Hatay'ın en büyük turizmi teknesi şu an bizde mevcut ve 1,5 milyon dolarlık bu bir yatırım. Yazın burada 40 gün boyunca rüzgar eser ve bunu bütün Hataylılar bilir. Biz bu durumda ne yapacağız? Bu eğer şu anki yapılan projeyle iskele yapılacaksa Kara Mağara'dan başka barınacak bir yerimiz yoktur. Onun için bizi bu konunun hangi tarafında düşünmüşler? Bizi çok ciddi bir şekilde etkileyecek. Yani şu anda 15 tane çalışanımız var. 15 kişiye ekmek verebiliyoruz. Eğer orada böyle bir iskele olursa Çevlik'teki tekne turları bitecek yani. Zaten daha önce 6 tane firmaydık. Şu anda tek firmaya düştük. Yani Hatay'da tekne turizmi bitecektir. Biz orada iskelenin yapılmamasını istiyoruz. Zaten Keldağ koylarında Kara Mağara'dan zaten başka bir koy yok. Eğer orayı tekne turlarına kapatacaksa o zaman biz bu işi bırakalım. Zaten orası sit alanı. Sit alanı birinci derecede sit alanı. Birinci derece sit alanı bir yere kesinlikle bir çivi bile çakılamaz. Ve çakmalarını istemiyoruz. Bizim ekmeğimizle oynamayın.